Programın adı Instakey. Google Play'den indirebilirsin. İndirdikten sonra Instagram'a girdiğinde herhangi bir sayfa, mesela Melis Alışveriş'ten açıyorsun. Sağ üstten bağlantıyı kopyala diyorsun. Ondan sonra Instake'ye geliyorsun. Tekrar indir diyorsun. Gönder zaten indirildi yazıyor. Şu an bütün fotoğrafları indirdi sana. on fotoğrafını onu da indirdi. Giriyorsun buradan, artıdan eklemeye basınca sana bütün fotoğraflar burada çıkıyor.